Normal. Normal. Aynen. Bu riskli çıkacak dedi. Gerçi üç doktor gitti, üç de yüksek risk.
Arama yapılmadan bir
Amniyosentez yaptırdım. Yaptığımda da yapılmış. Diyor ki nokta sekiz falan. Yok şey kız kız dediler, sonra erkek dediler. Şimdi bakıma daha bekliyormuş. Aynen. Bir riskli hasta vardı, onu bekliyoruz. Evet.
Bir konu olduğu için biz de gebe okulu olmak zorunda.
Hep geçen bize de bu yazı geldi.
Bir gebemiz daha geldi, onu da alalım. Sonradan gelen var.
O da mı yapacak?
Bilmiyorum ki.
Yok,
Ne?
Yoğun çalışırken insan hali.
Sonradan gelen var.
O da mı yapacak?
Bilmiyorum ki.
Yok,
Ne?
Aslında yansıma diye bir şey var yani.
Şunu çekin.
Var.
Gebe okulunda alanında uzman e, ekibimiz tarafından, ebelerimiz, hemşirelerimiz, alanında uzman fizyoterapist, psikologumuz tarafından e, gerekli eğitimler verilmekte. Bu kapsamda e, gebenin özellikle hamilelik dönemindeki pilates, hamile e, pilatesi, yogası, e, doğum süreci, doğum sonrasındaki lohusalık döneminde e, desteklenmesi gereken temel konularda, anne sütü, emzirme konularında eğitimler verilmekte.
Gebe okulumuz tamamen ücretsiz. Bu eğitimlerin tamamı ücretsiz. E, gebe polikliniğine başvuran biz tüm gebelerimizi, gebe polikliniklerimize muayene olan tüm gebelerimizi zaten gebe okuluna yönlendiriyoruz. E, gebe okuluna başvuran herhangi biri bu eğitimlere katılabilir. Gebe okulunda anne adaylarımızı öncelikle gebelik sürecindeki yaşayabilecekleri e, gebeliğin doğal değil, fizyolojik değişiklikleri hakkında bilgilendiriyoruz. E, ve bu kapsamda gebe pilatesi, gebe yogası, e, o egzersizlerin alanında uzman ekiplerce e, hastaya ulaşmasını sağlıyoruz. Ve e, ayrıca da hastanın hem doğum sürecinde hem de doğum sonrasındaki süreçte yaşayabileceği e, bazı sorunlar hakkında da bilinçli olmasını, bu konuda eğitim almasını sağlıyoruz. E, gebe okulunun öncelikli amaçlarından biri de annelerin e, doğum süreçleriyle ilgili bilgilendirilmeleri e, ve bu konuda özellikle e, toplumda yer alan doğum korkusunun e, anne adayı için e, bilinçlenmesi, bu konuda rahatlaması. E, biliyorsunuz e, normal doğum oranlarımız, yani açıkçası primer sezaryen oranlarımız e, Dünya Sağlık Örgütü'nün önerilerine göre e, biraz daha yüksek bulunmakta. E, bununla ilgili de e, annelerin de bu konuda istekli olması, annelerin de bu konuda motive olması açısından gebe okullarının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Biz doğal doğumu bir kere hani doğal yoldan doğurabilecek hastanın bu seçimi yapabilmek de önemli. Doğal yoldan doğurabilecek hastanın doğuramaması bizim için bir başarısızlık olarak düşünebileceğimiz bir şey. O yüzden biz doğal yoldan doğurabilecek hastanın her türlü desteklenmesini, bu konuda motive olmasını istiyoruz. Çünkü doğal doğum hem anne için hem bebek için doğal yoldan olan doğum daha hızlı bir iyileşme süreciyle birliktedir. Anne bebek emzirme sürecinin daha hızlı ilerlediği bir süreçtir. Ve uzun dönemde de tabii ki bazı faydaları olduğu bilinmekte. Ama her doğum kişiye özeldir, her doğum ayrı bir hikayedir. O yüzden her annenin, her anne adayının kendine özel destek alması çok önemli. Biz hangi yoldan olursa olsun annenin bu süreçte anne adayının desteklenmesine çok önem veriyoruz.
Gebe okuluna katıldım.
Neden katıldınız?
Gebe okuluna neden katıldım? Hamileliğimin, hamilelik sürecimin daha rahat geçmesi için ve sonrasında da yine aynı şekilde bebeğim için, bebeğimin bakım, bakımı için burada çok güzel bilgiler alıyoruz. Süreç ilk başta eğitimlerle başladık. Hamilelik sürecinde bebeğimize bakımları, bakımlarıyla alakalı eğitimler aldık. İşte nasıl emzirilmesi gerek, gerekiyor. Hamilelik sürecinde neler yapmamız gerekiyor, sonrasında neler yapmamız gerekiyor. Bu tarz bilgiler aldık. Çok faydasını gördüm. Diğer anne adaylarına da çok tavsiye ederim.
Benim ilk gebeliğim olduğu için aklımda çok soru işareti vardı. Bu soru işaretlerinin birçoğuna burada kavuşuyorum. Ee, bilgiler alıyorum, aklımda takılan soruları sorabiliyorum. Yani çok faydasını görüyorum. Anne adaylarına da tavsiye ederim.